Ya. Söylerim. Hayır ne olur söyleme. Ben hırsızım. Ben hırsız değilim ama onun kankasıyım. Nasıl yani? Ama ben kanka gelmedi dedim. Ama geldi. Yani özür dilerim evinize geldiğim için. Bir şey olmaz ablam. Ablama söyleyeyim, bir şey olmaz zaten kankan ya. Tamam. Gel söyleyelim, kucağıma gel. Heh. Kanka, kanka. Efendim kanka. Bak elinde çocuğum var. Yani kız kardeşim var. Her şeyi anlattı. Ben de ona anlattım. Ha, tamam kanka. Görüşürüz. Görüşürüz kanka. Neyse gideyim bari. Abla sen bunu bana nasıl yaparsın? Kardeşim ne oldu ya? <laughs> Sen bir uyu da gör. Neyse abla hadi uyuyalım. <laughs> Şimdi günlüğüne bakacağız. Rafları kalkıp aldık. Bakayım. Sevgili günlüğüm. Bu kardeşim çok gıcık biri. Yani onunla hiç vakit geçirmek istemiyorum. Ne? <laughs> Neyse. Sanırım sabah oluyor, olamaz. Uyuyayım. <clears throat> Sabah olur. Aynen sabah olmuş. Kardeşim uyan. Efendim abla. Kardeşim benim günlüğümün yeri mi değişmiş? Yo abla yo yo. Bakmasın olmaz mı? Bakacağım kardeşim, ne oldu ya? Yoksa düşündüğüm şeyi yapma. Hayır abla öpeyim gel. Ya teşekkürler. Ben yerine koyayım. Geliyorum. Sen buraya giremezsin. Of tamam abla ya. Bir kerelik giydim ya. Neyse. Akşamüstü oluyor. Gece oldu. Hemen de nasıl oldu ya gece? Neyse uyuyalım bari. Ay sabah olmuş.
Şimdi uyandırmayayım, yemek hazırlayayım. Hemen hazırlayalım. Şunu şuraya koyalım. Birazcık da şöyle lahana koyalım. Pişirelim. Aa, koyamamışım, olamaz. Koyulmuyor, neyse. İçine koymadan yaparız. Bu sesler ne deniyor? Abla. Ay uyandırmayayım. Abla mı? Abla mı? Neyse. Ben bir tuvalete gideyim bence. Onlar yapana kadar. Ay sonunda bir sular birazcık etrafa dağılmış. Hemen elime alayım. Şuraya zıplat. Ha. Silelim evi. Kardeşimi de uyandırmayayım. <clears throat> Ay öksürüyorum ya. Ben en iyisi birazcık dinleneyim. Heh, şunu şöyle koyalım. Ben uyumayayım en iyisi. Ay sonunda uyudu be. <laughs> Şimdi sen bittin abi ya. Tipe bak. Ay uyudum be. Uyumak da iğrenç ya. Şimdi günlüğüne bakalım, karalayalım. Bir de kankasıyla görüşelim. O benim zaten kankamdı. Farkında değil, onu kaçıracağız. Kanka. Efendim kanka. Gel benim ablamı kaçırayım. Tamam kanka, çok iyi. Hadi görüşürüz. Olacak mı acaba ya? Acaba ne zaman gelir? Bari bekleyeyim. He geldim kanka. Kanka ama biz bunu nasıl taşıyacağız? Ben ayağından tutayım hemen. Dur tutayım bari. Hemen tutayım bari diyeyim. <laughs> Bu uyuyor hemen. Tutalım bunu. Ya ben onu tutuyorum ya şöyle. Tutalım, sen de buradan tut. Ha, götürelim hemen. <laughs> Başka bir eve götürelim. Ay pardon, buradan değil. Bence bunu buraya bağlayalım. Hemen bağlayalım. Heh, sonunda. Yani burada neyse. Ay. Ay kalkıyor kalkıyor. Saklan kanka. Buraya saklanacağım. Tamam. Ay sabah olmuş. Kardeşimi uyandırayım. Kardeşim kardeşim. Efendim abla. Benim günlüğüm nerede? Abla yok bir şey. Ya. Abla yok bir şey ya. Olamaz ya, yakalandık. Abla bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Burada bakayım karalanmış mı? Bu da kim yaptı? Çabuk söyle. Abla bakayım. Abla ben oraya giyemiyorum ki. Kapı kilitli. O zaman bunu nasıl yaptın? Özür dileyim. Ay çıktım yanlışlıkla ortaya. Ay kendimi çok tutamıyorum ya. Ay yavaş. Korkuyorum ya. Ne yapacağım? Tamam sakin ol abi ya. Sen kimsin be? Yoksa sen mi karaladın günlüğümü? Yok yok yok, ben bu sanırım bu senin kardeşinmiş. Evet. İşte ben onun arkadaşıyım. Ha, tamam. İyi bari. Hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Arkadaşlar part 4 için ne olur bu da izlensin yani çok istiyorum. Yani hiç like gelmiyor. Bakıyorum bakıyorum hiç like gelmiyor. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüş. Ay. Görüşürüz. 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 Like atın, görüşürüz. Abone olun, görüşürüz. Bakın arkadaşlar, hadi bay bay. Sizleri seviyoruz.